Opel Astra, parlamayan kalıcı uzun far sistemi. on altı uyarlanabilir L E D öğesi. Öndeki araçlar için parlama yok. Yaklaşan araçlar için parlama yok. Gece güvenli sürüş. Yeni Opel Astra, yenilikçi ışık teknolojisiyle daha güçlü. Bu tarz içeriklerin kanalımda daha çok yer alması veya istediğiniz bir araba modelinin araç videosunu isterseniz yorum kısmına iletebilirsiniz.